Hepinize merhaba arkadaşlar, MCP_Gamer_TVO kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sonunda video atabildim. Nasip bugüne tuttu. Sonunda video attım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber başlıktan da ve kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi Skyblock oynuyoruz. Ama Skyblock oynuyoruz. Aması maması yok. Arkadaşlar bayağı gündür, bayağı zamandır, bayağı haftadır video atamadığım için özür dilerim. Sebeplerini söyleyeyim size. Arkadaşlar okula gidiyorum, bu bir. Sonra kitap okuyorum, bu iki. Sonra okuldan verilen ödevleri yapıyorum, bu üç. Artı editör bulmaya çalışıyorum ki kendi editörümün editörü olmayayım diye. Editör bulmaya çalışıyorum, bu da dört arkadaşlar. Bunları yaptığım için zamanım hiç kalmıyor. Ama artık bir tane program hazırladım kendime. Editör işini bulamadım ama okul işini, yani okula gitmemezlik olmaz. Okula gidin arkadaşlar. Okul çok önemli. Sizin hayatınızı okul kurtarabilir biz. Okula gitmezseniz maalesef. Neyse arkadaşlar, okul işini de bulamadım ama derslerimi ve kitap okumayı belli bir zamanda yapacağım için, yani derslerimle kitap okumayı belli bir zamanda, belli bir saatte yapacağım için video çekmeye sınırsız gün, yani sınırsız zamanım olacak. Neyse bugün sizlerle beraber, yani ana konuya dönelim. Bugün sizlerle beraber Skyblock oynuyoruz. Skyblock yani bildiğiniz Skyblock. Böyle. Bu bloku kırıyorsunuz. Aşağı düşüyorsunuz bakın. Bu bloku kırdınız, aşağı düştünüz. Şaka şaka. Bu bloku kırıyorsunuz, yeni bir blok doğuyor. Bu bloku kırıyorsunuz, yeni bir blok doğuyor. Böyle elmas blok, elmas blok gelene kadar ya da sınırsız netherite blok gelene kadar devam edeceğiz. O zaman videomuza başlayalım. 3, 2, 1, başla! Evet, videomuza başladık. Başladık, evet. Başladık. Neyse, bildiğiniz gibi arkadaşlar Skyblock, bloku kırıyorsunuz, yeni blok doğuyor. Kırıyorsunuz, yeni blok doğuyor. Böyle elmas blok gelene kadar genişleyeceğiz yani. <laughs> Genişleyeceğiz. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tür videolardan istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Çünkü ben bunun sezonlarını da çekebilirim. Sezonlu bölümlerini de çekebilirim. Yani arka sokaklar gibi hiç final yapmam. <laughs> Arka sokaklar gibi hiç final yapmam dediğim gibi. Ben yani böyle 2. sezon 5. bölüm, 3. sezon 10. bölüm, yani full sezonlu çekebilirim. Bölümlü çekebilirim. Yani ne bileyim böyle full, yani hiç bırakmayacak şekilde bu sezonu çekebilirim yani. Öyle. Daha fazla bu tür videolardan ya da daha fazla farklı oyunlardan istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber blok kıracağız. Ama yarın öbür gün bunların sezonu ya da partı gelirse, yani ikinci bölümü falan gelirse sizlerle villa yapmış olacağız. Ve kemik geldi. Kemik tozu mu ne bu? Ya da kemik bloğu mu ne? Şimdi ismine bakarız eğer elle geliyorsa.
Gelmedi. O saman balyaları iyi geliyor. Saman balyalarından ekmek yapabiliriz de şu anlık acıkmıyoruz yani. Şu anlık iyiyiz. Bayağı genişledik ama 20 blok yani 20 tane çim elde edene kadar, çim diyorum, 20 tane toprak elde edene kadar kazacağım blok. Taşa geçeceğiz. Sonra kömüre memüre geçeriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ah! Selam tavuk. Bay tavuk adam. <laughs> Bay tavuk adam mı? 20 oldu. Biraz genişleyelim. Horozun en ama en ama en iyi arkadaşı sen misin? <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Genişliyoruz. İsim etiketi falan gelirse ve isim etiketi gelene kadar bu tavuk hala yaşıyorsa bu tavuğun ismi Horoz olur. Horoz koyarım ben bu tavuğun ismini. Eğer bir iki tane daha tavuk gelirse Horoz'un en ama en ama en iyi arkadaşı falan derim. Şöyle hemen çalışma masası falan yapalım ya. Çünkü yapmazsak oyunun tadı kalmıyor. Bu oyunda bakın yemin edebilirim ki bu oyunda çalışma masası yapmazsanız bu oyun oyun olmaz. Bir tane de sandık yapalım. Tamam, açılıyor. <laughs> Açılmıyor diye dert ettim. Bir tane de kürek yapalım. Tamam, yeter. Şöyle kürekle hıp hızlı kazabilirim diye. Ama kütükleri kazmayla kazacağım da. Neyse, boş verin. Şöyle kazalım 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 kazalım. Buraları 10x'te hızlandıralım. Dındır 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 dındır. Hemen bir tane de kazma yapalım. Şöyle kazma. Kazma değil lan, balta. Baltaydı doğru ismi. Kazma sandım. Kazma sandım, balta çıktı. Balta sandım, kazma çıktı. <laughs> O ne lan? Nasıl bir şey yaptım ben? Bayağı bir blok kırdık. Bunda 30 olana kadar kıracağım. 30 olana kadar yani bayağı kıracağım. Şöyle şunu da kıralım. İkinci, üçüncü bölümde güzel şeyler yapmayı planlıyorum vallahi, biliyor musunuz? Bir de simetri olarak yapmak istiyorum. Neden? Çünkü yani ne bileyim. Buradan 2 gittik. Buradan 2 gittik. Buradan 2 gittik. Buradan 2, tamam. Çünkü simetri olarak yapmak istiyorum. Çünkü ben tüm her şeyi şey yapacağım. Tüm her şeyi belli bir yerde yapacağım için tüm her şeyi yer kaplamasın diye. Şöyle şöyle. Yeter mi acaba ya? Bilmiyorum. Çünkü her zaman genişliyoruz ya. Mesela bir tık daha genişleyeceğiz. Bir tık daha. O yüzden yetmeyebilir. Bir bakayım. Yetmeyecek ya bence. Bilmiyorum. İnşallah yeter.
Bu oyunda elmas ya da netherite bulana kadar devam edeceğiz vallahi. Yani amacımız netherite bulmak. Tabi netherite eklenmişse. Çünkü bu bayağıdır var. Ama şu anda ben 1.17'de oynadığım için netherite eklenmiş olabilir. Saman balyaları güzel. Ekmek mekmek yapabiliriz ama dediğim gibi şu anda karnımız aç değil. Aa! Selam. Bir dakika. Bak sen sakın gitmiyorsun. Sen sakın gitmiyorsun. İnek. Mantar ineği. Mantar ineki. Mantar veledi. Sakın gitmiyorsun. Senden ben sınırsız yemek alabilirim ve içebilirim. Ama şu anda karnım aç olmadığı için içemiyorum. Sen sakın gitmiyorsun dediğim gibi ha. Sen... Ay korktum bir an, yanlış bloğu kırıyorum diye korktum. Vallahi korktum. Düşünsenize istemeden bu bloku kırıyorum. Bay bay. Korktum. Neyse. Şöyle kazalım. Taşa geçeceğiz inşallah. Neyse biraz daha genişleyelim. Bu sefer de böyle genişleyeceğim. Hani düşmesini istemediğim hayvanlar için böyle iki blok genişleyeceğim. Hayvanlar düşemeyecek. Ben de düşmeyeyim diye. <laughs> Ben de düşebilirim. Arkadaşlar lütfen abone olun ya. Abone olmadan izlemeyin. Lütfen abone olun. Vallahi ihtiyacım var aboneye. Şuradaydı değil mi? Aynen. Buraya da bir nesne koymalıyız ha. Vallahi nesne koymadan olmuyor. Küreğimiz bitecek ama merak etmeyin, yapabileceğimiz kadar var. Oo, kütük üstüne kütük gelmesi iyi. Kütük üstüne kütük. Oo! Galiba yok, düşündüğüm şey değil. Kütük ya, kütük zamanına geçtik diyecektim ama yok. Bir dakika. Sana zarar vermek istemiyorum. İki tane bu sefer yapalım. Biraz da daha genişleyelim. Konuşamadım lan. Biraz daha genişliyoruz. Vallahi iyi gittik ha. Bugüne kadar iyi geliştik. Ya ilk bölümden bunları beklemezdim ama iyi oldu. Ay yine kütük. Şöyle. Bu kütüklerden de güzel bir plan yapmayı düşünüyorum yani. Kütüklerden çit mit yaparım. Yani öyle. Bak yine kütük geldi. Şöyle. Kütük kütük. Lan inek. Selamun aleyküm. Şşt şşt. Tavuk. Tavuk. Sen benim en iyi arkadaşımsın ha. Bak bu mantarsız ineği öldüreceğiz. Ama birazdan. Arkadaşlar birazdan mantarsız ineği öldüreceğiz. Sakın ona söylemeyin. Şimdi öldürme zamanı geldi.
<laughs> Lan ölmedi. Ölmedi, planımızı anladı. Havada öldürdüm onu. Hayır sen de gitme ha. Şöyle keselim abi. Oo iyi. İyi iyi. Ya abi kütük gelmesini istemiyorum şu anda. Şu anda en önemli şey toprak. Toprağım. <laughs> Şu anda toprak gelmelisi. Toprak gelmelisi ne ya? Ben Türkçeyi unutmuşum. Ah! Yanlış bloku kırıyordum abi. Az kalsın inek gidiyordu. Neyse bunu düzeltek. Sandık kalp çıkıyor. Bakayım. Oy! Sınırsız yemek. Oy oy. Bir dakika. Madem tahta kazma geldi. Tahta kazma taş nesline, yani taş devrine geçtin olabilir. Bunu kırdıktan sonra taş mı gelecek? Bir dakika çekilir misin abi? Tamam. İnşallah taş gelir. Abi çekilir misin? <laughs> Abi diyorum hayvanım, çekilir misin? Aa yine geldi. Ya taş gelirse direkten taş eşyalara geçeceğim için mis gibi o. Aa, selamun aleyküm. Selamun aleyküm abi. Balkabağı geldi. Oo, abi burası hayvanat bahçesi mi oluyor? Aa, abi ben maalesef ama öldürmeliyim bunları. Ya bunları değil, koyunları öldürmeliyim çünkü yatak lazım. Yoksa buraya bildiğiniz gibi zombiler gelebilir. Yani 128 belki de 256 blok yükseklikte olsak da buraya gelebilirler. Eskiden oynuyordum o yüzden. Abi kazalım. Ya hadi 2-3 tane daha kazacağım çünkü akşam oluyor. Akşam olmasını istemiyorum. Sandık mandık gelse de. Aslında güzel yemekler çıktı. Harbi harbi güzel yemekler çıktı da. Bize yemek memek lazım değil. Şununla kazalım. Kazalım ne ya? Şununla kazalım. Yapraklara hiç güven olmaz arkadaşlar. Çünkü bir keresinde yaprakın üstüne çıkmıştım. Yaprak tak diye bir gitti, öldüm ya. Aa! Abi sizden 50 tane var. Bay bay. Özür dilerim. Sana da özür dilerim. Ama maalesef geliş... Hayır! İntihar edecek sandım ha arkadaşları öldü diye. Ölmeyin. Abi ya ne yapacağız ben? Aa, genişleyelim doğru lan. O kadar toprağım olmuş. Genişleyemeyiz sandım. Genişleyek oğlum, toprak var. Abi intihar edecekler diye korkuyorum ha. Horoz intihar etmesin. Diğeri intihar ederse etsin, bana ne. Horoz olmasın yani. Horoz istemiyorum ha. Ben horozun ölmesini. Şöyle şunu da kıralım.
Vallahi arkadaşlar böyle ne bileyim her çıkan hayvana bir isim bulabilirsem ölen hayvanlar için de mezar yapacağım ben. Mesela şu anda horoz. Ölürse ona mezar yapacağım. Ama o ineğin ismini daha belirlemedi. Hayır! Ama ben güvenmiştim. Hayır. Ben güvenmiştim sana. Güvencemi mahvettin. Hayır. İşte böyle durumlarda küfür edebiliyorum ama şimdi etmeyeceğim. Abi ya. Neyse küçük mütük gelse de gelişsek diyeceğim. Küçük geldi. Geceyi nasıl geçireceğiz acaba ha biz? Oğlum mantar gitme. Mantar veledi. İsmini buldum, mantar veledi. İsmi artık senin ismin mantar veledi. Tamam, genişledik. Bak burada bir şey, pardon. Burada bir şey yok. Şöyle kıralım bunları. Çünkü baya baya genişlememiz lazım. Ya ne yapıyorsunuz siz? Sizin amacınız nedir? Allah Allah. Öldüreceğim ha sizleri. Mantar veledi nerede? Korktum ya ha. Horoz. Belki horozun en ama en ama en iyi arkadaşı gelecek birazdan ha. Yani inşallah. Şöyle bir bakayım, bunda bir şey yok. Tamam. Ama şimdi bunlar böyle çıkıp psikopatlık yapıp buradan ölebilirler. O yüzden hemen toprak ihtiyacımız lazım. Toprağım, toprağım gel bakayım. Toprağım. Tamam, toprağım geldi. Şöyle çık çık çık. Tamam. Toprağım. Hangisiydin? Ah, buymuş, tamam. Ben bu toprağa güzel bir şey uydurmalıyım çünkü kaybetmemek için. Aslında şimdi uydurabilirim. Uyduralım hatta. Şöyle yapalım. Şöyle. Buradan kazacağız. Belli olsun. Buydu değil mi? Bakayım, aynen buydu. Tamam. Buradan kazacağız. Kazıyoruz. <laughs> Kazıyoruz yani. Don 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 don. Aktık. Abi ya sabah olması burada çok kötü. Pardon, sabah olması çok zor. Şunu kazmak istemiyorum ama <laughs> neyse. Hemen sabah olacaksın iş. Hadi sabah olsun ya. Geçen gün, hatta geçen gün değil, bugün tekrar bir video çekecektim. Skyblock yüklemiştim ama adalı Skyblock, yani tek blok üstünde doğmuyorsun. Ada var. Sen blok veriyor sana, yani 30 saniyede falan blok veriyor. Abi blok verdi. Bloku istemeden yere koydum. Kıramıyorum. Bir baktım oyun modu maceradaymış. Macerada. Bir sövdüm, bir sövdüm var ya, bir sövdüm. Yani hayatımın en kötü günü o olmalıydı. Öyle bir sövdüm ki. Neyse buraları. Hayır, yanlışından koydum. Buraları genişletmeye devam edelim.
Şu anlık güzel genişledik. Ama hala istediğimiz bir amaca ulaşamadığımız için devam edeceğiz. Lan horoz sen nasıl çıktın? Psikopat! Senin ölümüne göz alamam horoz. Düş lan. Düş. Düş! Horozu ben öldürdüm. Horozu ben öldürdüm. Ben horozu öldürdüm. Bile bile yandı yüreğim. Yana yana söndü yüreğim. Horozu öldürdüm ya. Oğlum ya. Neden ya? Neden? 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 Neden ben bunu yapabildim? Neden? Lan sen de oraya çıkma ha. Seni de öldürmek istemiyorum. Öldür. Öldüreceğim ha yakında hepinizi. İstemiyorum öldürmek. O yüzden benim asabımı bozmayın. Ya bu abi ya bana ne ya? Taş gelmiyor, taş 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 taş. Taş gelmiyor. Hadi. <laughs> Arkadaşlar video sıkıcı olabilir. O yüzden yeni bir tane horoz, sen de git, bana ne? Hiç kimse horozun yerini tutamayacak. Hiç kimse. Arkadaşlar lütfen ama lütfen bu video sıkıcı olduysa, yani sıkıcı olduysa ya olduysa bile izleyin. Çünkü ikinci, üçüncü bölümde çok eğleneceğiz. Ben zaten birinci bölüm hep sıkıcı oluyor. Yani birinci bölüm hep sıkıcı oluyor. Çünkü birinci bölüm yapılacak bir şey olmadığı için sıkıcı oluyor. Şöyle toprak. Toprağı mı? Toprağım mı? Olur olur toprağım. Tamam, iyi geliştik. Son 3 blok kıracağım. Sonra kapatacağım. 1, 2, 3. Lan domuz. Domdom. Haramsın sen. Haram. Haram domdom. Sonra şunu kırayım, sonra video bitti. Tamam. Arkadaşlar şöyle yapacağım bir dakika. Üçüncü şahıs önden, tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Video sıkıcı olabilir ama lütfen izleyin arkadaşlar. Ya birinci bölüm ancak bu kadar genişleyebildik. Şöyle göstereyim yani size. Birinci bölüm şu kadar genişleyebildik. Yani şu kadar ilerleyebildik. Öyle. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Takip edip abone olur musunuz arkadaşlar? Abone olur musunuz? Lütfen. Lütfen. Neyse arkadaşlar, bunun ikinci, üçüncü sezonu da gelecek. Daha fazla bu tür videolardan istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ne yapıyorsun birader? Ne yapıyorsun? Neyse, bye bye.